Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Başak Burçları için Ocak ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet, merak ettiklerinizi, niyetlerinizi alın canlarım. Sorularımıza cevaplarımızı bulalım. Ee, senin gözlemlediğin birisi var burada. Yani bakıyorsun, merak ediyorsun. Bu sosyal medyada olabilir ya da işte bir haber almak istiyorsun. Yani bu kişi kim ise e, sorun yaşadığın birisi gibi. Yani aranızda bir sorunlar olmuş, iletişim kopmuş gibi. Artık sen bunu kimle yaşadıysan o kişi bu. E, ve ayrıyetten aranızda görüşmeler tekrardan olacak diyor bakın. Fakat şu sıralar bir geri çekilmen lazım. Yakın bir süreçte kimle sorun yaşadıysan. Belki e, ilişkinde yaşadın bunu. Belki bir arkadaşında ya da ailende yaşadın. Artık kimle yaşadıysan sen bir geri çekilmelisin. Sessiz kalmalıymışsın. Evet, şimdi kısmetli bir zamandasın. Para konularında e, böyle bir akış var burada. Hem, hem eline gelecek para hem elinden çıkacak paralar gibi düşün. Ama bir taraftan da çok da dara düşmeyeceksin. Hani gelir de var gider de var gibi. E, şu sıralar kısmetlisin, para akışı var. Ve ayrıyetten sırt sırta geldiğin bir insan e, sana adım atacak. Sırt sırta, yani bu kişi de geçmişten birisi. E, bu bir arkadaşın da olabilir bak. E, küssen, birisiyle görüşmüyorsan, arkadaşım, dostum dediğin bir insanla e, geçmişte bir sorun yaşadıysan bu kişi sana adım atmak istiyor gibi. E, tabii gerisi sana kalmış arkadaşım. Konuşursun, konuşmazsın ama e, gönül almak isteyecek birisi. Ama bu arkadaşın gibi ya da ailenden birisi, yani bu, bu kişiyle iyi misin aslında ama sonrasında bozulmuşsun. Evet. Boğaz çakranda bir sıkıntı hissediyorum sende. Yani boğaz ağrıları, geniz akıntın, e, boğaz yanmaların olabilir arkadaşım. Üşütüyorsun sanki. E, bir solunum sıkıntısı da yaşıyor olabilirsin. Kendine dikkat et. Böyle bir kiloyla alakalı bir problemin mi var senin? Kilo, e, ya kilo alıyorsun ya kilo veriyorsun. Artık neyse bir kendinle alakalı bir düşüncelerin var. Bunları yapacaksın arkadaşım ama kafanda olup bitecek her şey. Sen bir karar verdin mi de yapabilirsin. Her şeyi yapabilecek bir güçtesin. Kendine inanmalısın. Bak burada sana yalan söyleyen birisi var. Ve bu yalan senin önüne gelecek. Yani bir hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Ya bu yaşanmış, bu gözüküyordur. Ya da yaşanacak gibi yaşamadıysan. Hani bu e, ayrıldığın birisinin sana karşı bir yanlışını görebilirsin. Hani ayrılma sebebiniz belki de farklıydı ama asıl sebep onun bir başkasıyla mı olması, bir şeyler mi duydunuz siz? Kısa süreli bir beraberlik yaşayıp ayrıldıysanız bunun altında yatan sebebi bu hafta bulacaksınız. Sanki size yalan söyleyen birisi varmış da bu ortaya çıkacak gibi ama daha çok bu yeni başlangıçlarda görünüyor. Evet, e, yüreğin çok temiz. Temiz haberler üst üste de alacaksın. Yani bu bir coşku diyor bakın. Bir heyecan duyacağın bir durum yaşayacaksın. Bu hafta seni heyecanlandıracak bir durum. Bir haber alabilirsin. Bir görüşmeye çağrılabilirsin ve bu seni çok mutlu edebilir. Ee, senin e, ikilem yaptığın durumların var. Kafanda kurduğun bir şeyler var. İkilem yapıyorsun ama yapıp yapmamayla alakalı ne konuda? E, yeni bir durum, yeni bir e, konu diyor bakın. Bir yer mi açmak istiyorsun ya da işte bir işle alakalı başka bir düşüncelerin mi var? Yeni bir şey diyor bakın ve ikilem yapacaksın. Şimdi arkadaşım çok böyle kafanı karıştırma. İçine sinmeyen hiçbir şey de yapma. Ama içine siniyorsa da sonuna kadar gitmelisin. Ee, çünkü burada yapacağın şeyler senin için çok önemli olacak. Büyük adımlar da atabilirsin ama adımlarını atarken ürkek olma diyor bakın ve kararını ver ki emin adımları öyle atacakmışsın. Artık bu işte olur, başka bir şey de olabilir. Hani neye adım atmak istiyorsan, şu an aklında ne varsa mesela bu, bu o konu gibi. Gözyaşı dökmüşsün ama sıkıntıyla beraber bu gözyaşını da üzerinden atmışsın. Yani bir gözyaşı, bir sıkıntın var. Bunu da üzerinden atıyorsun. Ee, rahatlıyorsun yani gözyaşı yaparak. Şimdi kendi halinde kaldığında çok duygusalsın ve geçmişi çok düşünebilirsin. Seni üzen durumları düşünebilirsin. Ee, bir şeyler sana e, kendini sorgulatıyor. Ama bakım diyor ki sakın kendinin üzerine çok gitme. Yani şimdi bir şeyler olduysa hayatında seni üzen ya da işte yanlışların olmuştur, fark etmişsindir. Her şey bizim için e, daha güçlü bir şekilde kalk. En azından yanlışını gördün ya da ne yapmaman gerektiğini gördün. Hani hiçbir şey boşuna yaşanmamış demek istedi bakım. Ama senin burada bir hastaneye git gel yapacağını görüyorum bu sekiz ile on dördünde. E, ya çocuk mevzularında evliysen, çocuğun varsa ya da kendinle alakalı da olabilir. Bir doktora git gel yapacaksın. E, üşütme konuları olabilir. E, grip, nezle, işte e, kuru öksürük dedik zaten arkadaşlar. Boğaz çakranızı da çok gösterdi bakın ve kasık kısmı. Yani idrar yolunuzda yanmalarınız, ağrılarınız, sancılarınız da olabilir. Bak üşütmemeye dikkat edin bu hafta.
Evet, gizlice sana bakış atan birisi var burada. Seni gizlice takip eden birisi bu. Ama bunu çok büyük bir ustalıkla yapıyor ve sana asla yansıtmıyor. Yani şu an bir soğukluk enerjisindesiniz. Bu insan aklındaki kişi olabilir. Yeni ayrıldıysan ya da uzun süreden beri birisinden haber bekliyorsan da bu kişi o kişi gibi. Aklında olan birisi ama senin aklında yani bu insan. Ama bu dediğim sana uymuyorsa tabii bu sana geçerli değil arkadaşım, ama bu durumda olanlar için büyük bir enerji hissediyorum. Yani bu kişi daha fazla seni düşünmeye başlamış ya da seni sormaya, soruşturmaya başlamış gibi. Ama seni de üzmüş yani geçmişte. Sana adım atabilir, bir haber yollayabilir ya da onunla alakalı bir şeyler bu hafta duyabilirsin. Anlıyorsun ama her zamankinden farklı bir farklı bir e, enerjin var ona karşı, bir duygusallık var. E, yönünü birisinden dönmüşsün sen. Çok istediğin halde ya bir arkadaşına ya da ailenden birine arkanı dönmüşsün. Bir soğukluk yapıyorsun ama bunu yapan sensin. Ee, ya da böyle bir durum yaşanabilir. Olayları çok büyütmemek lazım arkadaşlar. Şu sıralar birazcık ne yaptığımızı bilmeyebiliriz. E, fakat hiçbir konuda şikayet etme diyor bakım. E, her şeyin yoluna gideceğini görüyorum ama sakiniyetle, böyle sakin olayları böyle kontrol altında alırsan her şeyin üstesinden geleceksin sen. Bu hafta birazcık böyle birilerine kırılabilirsin. Böyle bir gönül koyabilirsin. Ama düzelecek. Her şeyin düzeleceğini çok net görüyorum. Ee, sonrasında düzelecek. O an böyle bir sakinlikle her şeye, olaya karşılık verirsen hiçbir sorun, sıkıntı büyümeyecek. Bak, büyük bir kuş var. Kuş sana güzel bir haber getirecek. Ama öncesinde bir sıkıntı yaşamışsın. Bu sıkıntının arkasında mı bu haber gelecek? Yani bir engelle karşılaşmış olabilirsin. İşinde, gücünde ya da yaptığında bir sorun çıkmış olabilir. Önüne bir engel çıkmış olabilir ama bununla alakalı sonrasında her şey yoluna girecekmiş. Burada yapılı bir erkek var. Yani uzun boylu ve yapılı bir erkekten de bir destek göreceksiniz. Bu kişi sanki e, gücü kuvveti yerinde bir insan, maddi yönden de güçlü birisi gibi ya da çevresi çok olan birisi gibi. Bu kişiden bir destek, bir aydınlanma yaşayacaksın. Ee, senin şu sıralar bir enerjinde büyük bir düşüklük var. Hani keyfin yok gibi. Keyfin yerine gelecek arkadaşım. Bu hafta ortası özellikle sekiz ile on dördünde ee, seni mutlu edecek durumlar hissediyorum. Ailesel konularda da sorunlarınız varsa çözülecek gibi. Evliysen eşinle ufak tefek bu sıralar bir atışman olabilir.
Kırgınlığın olabilir ama bu durumda bu hafta içinde çözülecek gibi varsa da. Şimdi soğukluk gördüğün ne varsa bunlarla yüzleşebilirsin bu hafta. Öncesinde de olmuş olabilir ya da şu anlık enerjilerde de olmuş olabilir ama e, bu hafta hem bu sorun yaşanılacakmış hem de çözümü olacakmış bu hafta. Yani böyle bir süreçtesin arkadaşım. E, bir hasta haberi var. E, bu hasta haberi e, uzak mesafeli yoldan sana gelebilir. E, biraz buna üzülebilirsin ama bu kişi iyiye gidecek gözüküyor. Yani bir tedavi görebilir ama olumlu bir cevap alacak yani bu tedavisi neyse. Ve senin e, kısa bir yolun var. Hatta kısa birkaç tane yolun var. Bu yola da ansızın gidebilirsin. Hesap yapmadan bir anda plansızca gidebilirsin. Yollarının önü de açık arkadaşım, nereye gitmek istersen. Ama sen e, artık sorularına cevap bulacağın bir haftadasın. Kafanda bir soru işaretin varsa neyle alakalıysa bu hafta çözüm bulacaksın ve cevaplarını bulacaksın. Ee, ikili muhabbetleriniz var bu hafta. İkili yani burada bir arkadaşların olabilir. Ee, anlaştığın kişilerle karşılıklı ikili muhabbetler yapacaksın ama bu e, ayrı ayrı günlerde ayrı ayrı kişilerle olacak. Yani birkaç tane görüşme var burada. Ee, arkadaşınız, yakınlarınız, anlaştığınız kişiler, bir de iş ekibi olarak da çalışanlar için iş ekibi olarak da bir eğlence ortamına gidebilirsiniz ya da bir işle bağlantılı bir durumda toplanmalar olabilirmiş bu hafta. Okuyanlar içinse güzel bir süreç, sınav haftanız olabilir ya da sınavla alakalı bu hafta bir yoğunlaşabilirsiniz. Ama neye odaklanırsan da başarı elde edeceğini görüyorum arkadaşım. Yeter ki istesen, senin isteyip de yapamayacağın hiçbir şey yok. E, Ateş burcundan e, birisiyle e, birisinden bir haber alabilirsin Ateş burcu ama küssen özellikle küslüklerde gözüküyor. Ateş burcu ve Kova burcundan e, sana bir adım gelebilir bu hafta. E, ya da işte görüşmeler, iletişimler olabilir. Bir de engel konuları, engelliysen bak sen, seni engelleyen birisi olduysa bu kim olursa olsun, hani ilişkin olur, e, hayatındaki birisi ya da işte ailenden birisi olur. Kim seni engellediyse engeller açılabilir. Seni şaşırtacak durumlar, sürpriz gelişmeler buralarda da olabilir. Ama sen kırgınsın arkadaşım. Tabii her şey de sana bağlı gibi. E, nasıl gelişmesini istiyorsan bu durumun. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.